Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Games Sayfa'dan Irmak. Yepyeni bir inceleme videosuyla sizlerleyim. Bu seferki inceleyeceğimiz telefon Oppo Reno 11F 5G telefonu arkadaşlar. Baya güzel bir telefon, baya incelenmiş bir telefon arkadaşlar. Baya da övülen bir telefon. Bakalım telefonumuz nasıl bir telefon, bunu göreceğiz dostlarım. Öncelikle videoya geçmeden önce yeni odam arkadaşlar. Yeni bir evime taşındım biliyorsunuz. Yeni evimde ilk videomu çekeceğim. Böyle inceleme videomu. Yine aynı konsept, aynı masam. Masamı tekrar getirdim. Masamı seviyorum arkadaşlar. O yüzden bir de piyasadan farklı bir konseptle video çekiyorum arkadaşlar. Çekmeye çalışıyorum. Zaten herkes aynı şeyleri ezberleyip kişilerle buluşturuyor. Ben öyle değil de daha çok önemli yerleri not alıp bunu direkt okuyarak sizlerle buluşturmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani oturup da bir şeyleri firmaların aşıladığı şekilde anlatmak yerine arkadaşlar kendi doğal ve kendime özgü yorumlarımla beraber sizlerle buluşturmaya çalışıyorum. Yani bir nevi halk diliyle karışık bir konsept vermeye çalışıyorum arkadaşlar sizlere. Öncelikle Reno 11F 5G telefonumuzu açacağım. Bayağıdır da arkadaşlar ilk çıktığı zamandan beridir incelemek istiyordum. Şimdiye nasip oldu artık. Şöyle açalım bir kutumuzu. Bayağı sert paketlemişler arkadaşlar telefonu. Şöyle bir açalım. Bu gece açacağız herhalde bunu. Evet. Güzel. Şöyle arkadaşlar standart Oppo kutusu arkadaşlar. Bir adet elimizde şöyle göstereyim. Şeffaf kılıfımız mevcut elimizde. Bunu geri içine bir kardeşim. Bir adet telefonumuz mevcut. Zaten bir adet olması lazım. İkincisi olursa anormal olurdu zaten bu. Şöyle açacağım arkadaşlar telefonumuz. Bu palmiye yeşiliydi galiba. Palmiye yeşili bir renk, güzel bir renk arkadaşlar. Simli, çok farklı bir rengi var. Çok acayip bir pürüzsüz şeyi var. Güzel yani, çok hoşuma gitti gerçekten. Yani sanki arkadaş sanki kendi firmam gibi anlatıyorum. Neyse, bu önemli değil. Bir şarj aletimiz mevcut. Bir tane de şarj kablomuz mevcut arkadaşlar. Başka da ekstradan bir şey yok. Yok. Bakayım mı? Yok. Evet, yok. Bunları geri koyalım.
Bunu da açmadan önce şöyle bir koyacağım arkadaşlar. O değil de şeyi merak ettim ya. Sanki ha buradaymış. Evet, bir adet bu önemli arkadaşlar. Bu olmazsa olmaz. Bunu önemli. Bunu geri yuvasına takayım. Şurada yuvası var arkadaşlar. Bu arada bu sefer farklı yapmışlar. Gülen'in ağzı bayağı bir büyük bir şekilde gülen ağzı yapmışlar. Neyse şunu şöyle koyalım. Ha, garanti falan, belgesi falan buradaymış. Yani çok da önemli değil zaten bunu. Bunun içinde başka ne var? Bir şey yok. Ha, bir şey yokmuş. Tamam. Geri koyalım şöyle. Şimdi arkadaşlar telefonumuzu açmadan önce özelliklerini not aldığım şekilde sizlere buluşturacağım. Daha sonra da telefonumuzu açacağım ve sizlere tam anlamıyla göstereceğim telefonu. Öncelikle arkadaşlar Oppo doğal estetik tasarıma sahip, manyetik partikül tasarımı mevcut arkadaşlar. Arka kasamızda görüyorsunuz manyetik partikül tasarımı. İnce, hafif ve şık bir gövdeye sahip telefonumuz arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar size. Daha sonra arkadaşlar çerçevesiz 120 Hz AMOLED ekran mevcutmuş telefonumuzda. Daha sonra %93,4 ekran gövde oranı mevcutmuş. Yani şöyle ince %94 derecede ekranımız büyükmüş arkadaşlar. Biliyorsunuz bazılarında çerçeve var yanında bayağı bir kalın. O olay %93,4'e indirilmiş bir durumda. Bu arada arkadaşlar 1.7 milyar renk mevcutmuş. 6.7 inç AMOLED ekrana sahip, HDR10 sertifikalı bir telefon arkadaşlar. IP665 su ve toza karşı dayanıklı bir telefonmuş. 64, yani bu IP65 su ve toz diyor ama aşırı derecede de alıp da arkadaşlar suyun derinliklerine kadar da sokmanızı tavsiye etmem. Neyse 64 MB ultra net üçlü kameraya sahip telefonumuz ve tekrardan 64 MB ultra net ana kameramıza mevcut. 112 derece ultra geniş açılı bir kameraymış kameramız. 2 megapiksel makro kameraya sahip ikinci kameramız. Üçüncü kameramızda 32 megapiksel ultra net selfie kamerası da mevcutmuş telefonumuzda. Bu arada anlık Flash anlık görüntü mevcutmuş. 4K Ultra Net video çekimi var telefonumuzda. Portre modu var. Söyleyemedim, özür dilerim. Portre modu varmış. Portre uzmanı bir motora sahipmiş. Yapay zeka ile portre rötuşlama olayı varmış. Bu olayda arkadaşlar zaten şöyle, şimdi mesela bir resim çekiyorsunuz ve burada yapay zeka ile beraber istediğiniz kişi o resimden kesip ayrıyetten kaydedebiliyorsunuz. Tam anlamıyla çıkarabiliyorsunuz bu resimden. Daha sonra 67 voltaj SuperVOOC hızlı şarj ve 5000 mAh büyük bir pile sahip telefonumuz. MediaTek Dimensity 7050 ve 256 GB büyük bir hafızaya sahip telefonumuz. Trinity Engine daha uzun süre iyi ve hızlı performans sağlamasını sağlıyormuş telefonumuz. Ve Clear Voice yani arka plan gürültüsü yok etme olayı varmış. Başka ultra ses modu mevcut. %300'e kadar çıkabilen bir ses ayarı mevcut arkadaşlar. Telefonumuzda. Bu tabi şu anki piyasada Realme'de gördüm bu olayı. Bir de Oppo'da gördüm. Tabi diğer telefonlarda böyle bir şey var mı bilmiyorum. Daha incelemedik ama incelersek, öyle bir imkanımız olursa arkadaşlar onları da ileride bakarız. Ve daha sonra arkadaşlar Smart Image Matting yani akıllı dijital makas özelliği var. Bu da arkadaşlar dediğim gibi daha yeni yapay zeka ile güçlendirilmiş bir resimde oturup da kesmek istediğiniz kişiyi kesip çıkarıp da ayrıyetten kaydedebiliyoruz arkadaşlar. Ya da istemediğimiz kişiyi oradan tekrardan çıkarabiliyoruz. Microsoft Phone Link yani telefon ve bilgisayar birleştirme özelliğine sahip. 5G teknolojisi mevcut. Şu an zaten piyasada çoğu telefonda hala 5G teknolojisi mevcut değil. 4.5G'ye kadar destek veriyor. Bu telefonumuz 5G'ye kadar desteği var. Yani 5G çıktığı zaman rahatlıkla kullanabileceğiz. MediaTek Dimensity 7050 işlemciye sahip. 8 GB RAM var telefonumuzda. 256 GB hafıza ve işletim sistemi özellikleri ise Android 14 tabanlı ColorOS 14 işletim sistemi mevcut. Bu arada arkadaşlar telefonumuz Android 15 güncelleme destekli bir telefon. Başka bir şey yazmış mıyız? Yazmamışız. Güzel. Şimdi telefonumuz anlattığım şekilde bu şekildeydi. Şimdi telefonumuzu Açacağım. Evet, şöyle açıyorum telefonumuzu arkadaşlar. Ya bu arada gerçekten kasa kalitesi çok hoşuma gitti arkadaşlar. Telefonumuzun simli bir yeşil mevcut ve çok güzel bir çekiciliği var kasanın. Yani şu anki piyasadaki telefonlarda böyle bir şey görmedim daha. Yani gerçekten farklı bir tasarıma sahip. Telefonumuz bu arada hello diye açtı tekrardan. Yani bunu merhaba diye açabilirdin kardeşim. Yani niye? İngilizce olarak gösteriyor. Türkçeyi seçelim. Türkiye'yi seçelim. Evet, yasal sözleşmeler. Bir mobil ağa bağlanın diyor. Bağlanırız kardeşim. Şunları bir atlayalım. Direkt Google hizmetleri kabul et. Bunları bir parmak izi zırtı vırtı kapatalım arkadaşlar. Direkt telefona gireceğim. Amacım burada kameraya zırta vırta bakmak arkadaşlar. Gece otomatik güncelleme olay sisteminiz cihazın kullanımında değilken geceleri otomatik olarak günceller. Yok, bunları sonra hallederiz. Varsayılan olarak şey yapalım. Şöyle geçelim ve başlayalım. Arkadaşlar gerçekten mükemmel bir ekrana sahip telefonumuz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Güzel bir ekrana sahip. Çok hoşuma gitti. Ekran kalitesi şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle açayım birazcık. Şunları bir geçelim. Şunu da bir geçelim. Bunu da bir geçelim. Başka önemli olan benim için kamera. O yüzden direkt kameraya geçeceğim arkadaşlar. Evet. Şöyle arkadaşlar kameraya baktığınızda şöyle odaklanalım. O kamerası gerçekten mükemmel. Bir de çıkmayaydık daha güzel olurdu ama. Evet arkadaşlar gerçekten mükemmel bir kamera detayına sahip. Şu an yakınlaştırdığımız halde tabi bunu uzak çekimde de bakmak gerekiyor. Ama şu an mesela görüntüyü o kadar bozmadı telefonumuz. Daha sonra şöyle bir video moduna geçeceğim. Evet, video dediğim gibi 4K 30 FPS mevcut. 30 FPS şöyle yakınlaşayım. Ve 1080 30 FPS 60 FPS çekebiliyor muyuz? Çekebiliyoruz. Güzel.
1080'in bu şekilde profesyonel içerikler var arkadaşlar. Bunları fazla bilmiyorum. Kurcalamak lazım tabi. Portre modumuz bayağı zaten portre modunda kendini bayağı övmüştü Oppo. Zaten reklamlarında falan portre hep önde diye bir şeyimiz vardı. Şöyle bir kendime bakacağım. Ön kamera portre modunda normal bir kamera olarak güzel ama yani ve gerçekten güzel. Şimdi başka şöyle bir baktığımızda kamera bu ne? Bu ne kardeş? Ha, pozlama, anladım. Gerçekten güzel bir özellik. Başka ekstradan otomatik HDR özelliği var. Full ekran ya da şey çekme özellikleri var. Gerçekten de kamerası benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Ben genelde dediğim gibi benim için önemli olan bir telefonda kameradır. Kamerası iyiyse bir telefonun her şeyi iyidir arkadaşlar. O yüzden bayağı da hoşuma gitti yani. Bu arada hız arkadaşlar, hız konusunda bayağı iyi bir telefon yani. Hız olarak gerçekten yani güzel yani, bir ekstradan bir şeyi yok. Başka da anlatabileceğimiz başka bir şeyimiz yok dostlarım. Yani menüsü bu şekilde, değişik bir yapıya sahip değil zaten. Standart bir Android menüsüne sahip telefonumuz. Ben dediğim gibi yani ben bunu hep vurguluyorum. Bir telefonda benim için önemli olan arkadaşlar kamerası. Kamera için almak istiyorsanız tavsiye ediyorum gerçekten de. Çünkü gördüğünüz üzere yakınlaştığımız zaman mesela doğallığını yitirmiyor ve kendine güzel bir görüntü sağlıyor telefonumuz. Tabi başka ekstradan ön kamerası da çok başarılı bir kamera. Kendimi şu an nasıl gösterebilirim bilmiyorum ama gerçekten de güzel bir ön kamerasına sahip telefonumuz. Oppo Reno 11 F telefonumuzu bu şekilde anlatmış oldum sizlere. Ha, bu arada şeyimizi de çıkarmayı unuttuk. Şöyle bir göstereyim de arkadaşlar, ondan. Bunu da bir çıkaralım. Şunu da şöyle takalım. Şöyle de bir şeffaf kılıf mevcut telefonumuzda. Evet. Onu da bir gösterelim de bari. Evet, tam güzel oturdu. Yani şu telefonu kullandığınızda arkadaşlar ekstradan bir kapak almanıza bence gerek yok. Çünkü telefon zaten rengi güzel bir renk telefonda. Yani şu rengi kapatmak birazcık telefona ayıp olmuş olur. Yani telefonumuz bu şekildeydi. Bu şekilde incelemiş olduk telefonumuzu. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalıştım sizlere dostlarım.
Aklınızda takılan sorularınız olursa bunları YouTube'da videomun altına yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Bu telefonu ben kendime almadım, eşime aldım. Eşimin telefonu bozulduğu için onu almak zorunda kalmıştım. O yüzden böyle bir tercih yaptım. Ben çünkü telefonlarda çok hassasımdır. Sürekli araştırırım. Araştırdığım şekilde hangisi iyiyse, hangisi fiyat performans ürünüyse ve hangisi fiyatına göre iyi bir telefonsa ona bakarım arkadaşlar. Zaten Oppo'da ilgimi çeken nadir telefonlardan biri oldu zaten bu 11F. Aslında 11FS almayı düşünüyordum ama karşılaştırmalarına baktığımda yani 11F'ten sonra FS çıkmasına rağmen FS'in çoğu özelliği F'e göre daha düşük geldi bana. Geldiği için bu telefonu aldım ve memnun olacağımızı düşünüyorum. Tabi dediğim gibi YouTube'da videomun altına aklınıza takılan sorular olursa bunları yorumlarda belirtebilirsiniz. Elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Harici de sosyal medya hesaplarıma da YouTube'un hakkında kısmında ve videolarımın açıklama kısmında linkleri mevcut. Buralardan da bana katılarak destek verebilirsiniz ve buralardan da bana yazabilirsiniz. Müsait olduğumda, boş zamanım olduğunda elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışıyorum sizlere dostlarım. Oppo 11F'de bu şekilde videosunu bitirmiş olacağız arkadaşlar. Umarım sizler için güzel bir video olmuştur. Elimden geldiği kadar sizleri güzel bir şekilde tanıtmaya çalıştım. Umarım beğenirsiniz dostlarım. Videomu burada bitiriyorum dostlarım. Yepyeni bir bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı ve desteğinizi de her zaman bekliyorum. Yepyeni bir inceleme videosunda görüşmek üzere. Beni takipte kalın.